Herkese merhabalar. Yeşeren Lezzetleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır yöresel tariflerinden biri olan Diyarbakır çöreğinin tarifini sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Sizleri de bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. İlk olarak hamurumuz için yoğurma kabın içerisine 6 su bardağı ılık süt, 1 çorba kaşığı toz maya, toz mayanız yoksa 1 paket yaş maya da olur. 1 çorba kaşığı toz şeker, onu da ilave edip kaşıkla şöyle bir karıştıralım. Mayamız daha hızlı etkileşime girsin diye. Devamında 1 su bardağı sıvı yağ 300 milimlik, 1,5 çorba kaşığı çörek otu, 1 çorba kaşığı toz mayana, yarım çorba kaşığı mahlep, onu da ekleyip unumuzu artık yavaş yavaş verebiliriz. Unu birden dökmeyin arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. Unumuzun bir kısmını daha döktükten sonra üzerine 1 yemek kaşığı, 1 çorba kaşığı tuzumuzu da ekleyelim. Şöyle yoğurmaya devam edelim. Bu tarifte yaklaşık 10 su bardağı un kullandım ben arkadaşlar. Dediğim gibi siz yavaş yavaş ununuzu kontrollü bir şekilde verin. Eğer bu tarif çok geliyor diyorsanız bu ölçünün yarısını da kullanabilirsiniz. Hamurumuzu artık toparladık. Kıvamı ne sert ne de yumuşak bir hamur olacak. Orta derecede bir hamur hazırladık. Hemen üzerine bir streç ya da bir buzdolabı poşetini örtüp devamında 2 tane de temiz mutfak beziyle örtüp 2 saat dinlendirelim oda sıcaklığında. Çöreğimizin üzerine gelecek sosu için şöyle bir yumurta sarısının içerisine 2 çorba kaşığı yoğurt, 2 çorba kaşığı sıvı yağını da alıp güzelce karıştırıp bir kenara bırakalım. Yumurtaya alerjisi olan arkadaşlar için onlar sadece yoğurtla sıvı yağını karıştırmaları yeterli olacaktır. Şöyle bir yandan da hamurum güzelce kabarmış. Onu da hemen elimle şöyle bir havasını alıp bir parça ayırıyorum. Yani 5'te 1'i olacak şekilde bir parça ayırıyorum şöyle.
Bu arada benim hamurum tam 2 saat boyunca beklettim ben. 2 saatte mayalandı. Şöyle aldığım parçayı elimle silindir haline getiriyorum. Bayağı inceltiyorum. Sonra elimle hafifçe bastırıyorum arkadaşlar. Daha sonra merdane ile açacağım. Siz isterseniz merdane hiç kullanmadan sadece elinizle de açabilirsiniz. Daha sonra gördüğünüz gibi ruletle hemen şöyle 4-5 parçaya böldüm. Ellerimle yine şöyle hafifçe bastırıyorum. Hemen bardakla şeklini verip tepsiye alıyorum. Diyarbakır'ın gerçek orijinal çöreğidir bu arkadaşlar. Diyarbakır'da çörekler hep böyle yapılır. Siz bıçak da kullanabilirsiniz. Şekil vermek için çatal da kullanabilirsiniz. Ve artık son çöreklerimi de açıp hemen tepsime alıyorum. Bu arada tam 3 tepsi, yani 3 tane dolu dolu tepsi çörek çıktı arkadaşlar bu malzemelerden. Hemen üzerindeki sosunu sürelim ve daha önceden ısıtmış olduğumuz 190 derecede fırında 25-30 dakikaya kadar üzeri kızarıncaya kadar pişirelim. Çöreklerim hazır. Görüyorsunuz gerçekten muhteşem bir lezzeti, görüntüsü ve dokusu var. Zaten Diyarbakır'ın gerçek orijinal tarifidir bu. Ben yaklaşık 18-19 yıldır bu tarifi yapıyorum. Garanti bir tariftir. Gönül rahatlığıyla yapabilirsin. İçindeki o pamuk gibi dokusu, o gözenekleri, dışındaki kıtırlık gerçekten muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Bunu kaçırmayın. Mutlaka evlerinizde deneyin. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.